Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün ben bir birkaç hafta önce yapmıştım. Ama videosunu çekmedim, acaba olur mu olmaz mı diye. Oldu. Bugün beton saksı yapalım dedim. Ben iki tane yaptım. Bu üçüncüsü olacak şimdiki yaptığımla. Çünkü kalekim kullanacağım ve kalekim birazcık uzun sürüyor kuruması. Bunu yaptıktan sonra kurumaya bırakacağım. Kuruduktan sonra bu videonun yarısını çekeceğim ve bitireceğim videoyu. Hani bir üç dört gün ya da beş gün kurumasını bekleyeceğiz. Şimdi şu üç kilo üç kiloluk bir yoğurt kovası. Bu da şöyle yapayım. bir buçuk kiloluk yoğurt kovası. Şunu şöyle çekelim. Harcı bunun içinde hazırlayacağım. Göz kararı koyuyorum. Siz de göz kararı koyarsınız sevinirim. Hani sormayın ne kadar koydum diye. Harcı bunun içine koyduğumuz zaman yağlayacağız ilk sıvı yağla. Bunu da yağlayacağız sıvı yağla. Şunu şöyle batıracağız. İçine su koyacağım. Bir de taş koyacağım ben. O duruyor öyle. Şimdi başlayalım. Tabii benim kalekim acık az kaldı ama e, nasıl bir şey olacak onu söyleyeyim. Sıvı olması gerekiyor. Akışkan olması gerekiyor. Su gibi olmaması gerekiyor. Ben göz kararı kalekimimi koyacağım. Da, şunu şöyle yapayım. Ay, ağzı açık kalmış herhalde. İnşallah yeter. Hemen geliyorum. Göz kararı koyuyorum. İyice de karıştıracağız. Sizin karşınızda koyayım dedim. İçinde pıtırtı pütürtü olmayacak. Ben hemen şu kalekimi hazırlayayım. Hani içine koyayım, hemen geleyim, video uzamasın. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ben şu yarım litrelik suyun yarısını boşaltacağım. Yarım şişe bu. sıfır beş L yarım şişe. Yarısına kadar boşaltacağım. Yarısından fazla oldu. Şimdi bunu karıştıracağım elimle. Sıvı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Kalekim çok zor kuruyor. Yani yaptığınız ertesi günü kullanamazsınız. Öyle deneyim dedim, altı çatladı. Bir de altları çatlıyor.
İyicene karışması lazım. Ben hemen karıştırayım geleyim. Evet arkadaşlar, hazırladım. Şöyle çok iyi erimesi gerekiyor. Şöyle bak. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Böyle sıvı olması gerekiyor. Hemen ellerimi yıkayayım şurada. Şimdi yapacağımız şeyleri hazırlayalım. Şunun içine biraz sıvı yağ. Şöyle. Neden sıvı yağ döküyoruz? Kolay çıkması için. Şöyle sıvı yağ. Sıvı yağını her tarafına, çok aşırı fazla sıvı yağ da olmasın, vıcık vıcık. Sadece biz onun kolay çıkması için. Çok fazla yağ mı oldu? Boşaltırsınız. Sonra da buna geldi sıra. Her tarafını yağlayalım bunun da. Şimdi bu şey harcı bunun içine dökelim. Ya benim harcım yetmedi. Saten alçı da koydum ben bu şeyin içine. Çok güzel de yoğurdum elimle. Alçım yetmediği için saten alçı koydum biraz. Öyle deneyeceğim. Bir, üçüncü de böyle de denenecek. Gerisi hep e, çimento. Şey, kalekimle yaptım. Çimento değil, özür dilerim. Çimento da alabilirsiniz. O da işe yarar. Az gibi gözüküyor size. Buradan geldiğinizde az gibi gözüküyor. Ama şimdi onu şu şeyle çoğaltacağız. Şöyle bastıracağım onun kenarlarında. Fazla da bastırmayalım. Görebilirseniz yukarı çıktı. Bıraktığım zaman aşağı iniyor. Şimdi bunun içine bir su dolduralım. Ben yarısına kadar su dolduracağım. Sonra da taşı koyacağım. Yani içine su kaçtı diye bir şey sanmayın. Su kaçsa da sıkıntı değil. Şöyle altı dakika oldu. Çünkü bu videonun gerisini de sonra çekeceğim. Yani bir üç dört gün sonra çekeceğim.
Şöyle tutalım. İnşallah çatlamaz da. Alttan çatladığı için ikinci yaptığım. Bu şekilde kenarlarından da ortalarsınız. Ben birazcık ortaladım. Bu kadar. Saksımızı şu anda kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra yine bir video çekeceğim. Bu videonun devamı olacak. Bu videoya ekleme yapacağım. Şu anda görüşürüz. Hoşça kalın. Hoş geldiniz arkadaşlar ve beton saksının son halini göstereyim dedim. Geçen hafta çektim, işte kurudu şu. İki tane yaptım. Aslında bir tane daha yapmıştım da o çatladı dibinden yine. Bu ikisini göstereceğim size. Hatta ben bunu çok güzel şöyle hani şunu şöyle yapayım. Şu şöyle de desenler yaptım. Yuvarlaklar yaptım ve içlerini boyadım. Üstüne de tutkal sürdüm. Belli oluyor mu? Belli oluyor. Buna da yine internetten e, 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 kağıdı üstüne koydum. Çizdim. Ya mantar, mantar yapacağım ya da iki tane kaktüs çizeceğim buraya. Onları da sormayacağım ama buna mantar yapacağım. Bu üstündeki beyaz derseniz bu da tavan boyası. Yani elimde o vardı. Onunla boyadım. Herhalde bir kat daha boyayacağım. Çünkü fırça izleri duruyor. Şöyle altını deldim. Zaten kalakim olduğu için çok zor kuruyor ve altı deliniyor yani. Tornavidayla deli verdim altını. Şöyle altları delik. Dedim hani son durumunu yapayım. Çekeyim. En azından benim kanalımda da beton saksı olsun dedim. Üçün, bu üç tane olması lazımdı. Dibi yine çatladı. Ben biraz önce çıkartayım dedim. Çatladı. Dibi çıktı yine. Herhalde ona ben bir yine bir beton dökeceğim. Dibini çıkartıp bir de öyle deneyeceğim. Olmazsa atacağım onu. Çok güzel kurudu ama yapacak bir şey yok. Bu ikisiyle yaptım işte. İyi ki bu ikisini iki hafta önce bile yapmıştım. Çiçek dikeceğim ben bunların içine. Dikerken de size video ile çekeceğim inşallah. Çok güzel çiçekler dikeceğim. Sukulent ya da kaktüs dikeceğim ben bu ikisine. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın yine. Şöyle en son size göstereyim. Şu yuvarlaklı. Şuna da mantar çizeceğim inşallah. Görüşürüz.